altmış yaş ve üzerindeki binlerce insan gibi siz de aynaya baktığınızda eskisi kadar güçlü hissetmediğinizi, hatta bazen basit bir kapıyı açarken bile zorlandığınızı fark ediyor musunuz? Belki de torunlarınızla oyun oynarken çabuk yoruluyor, merdiven çıkarken dizlerinizde bir titreme hissediyor veya market poşetlerini taşımak artık bir eziyet haline gelmiş olabilir. Oturduğunuz yerden kalkmak, koltuğa rahatça oturmak bile eskisi gibi gelmiyor olabilir. Bu hisler sadece yaşlanmanın doğal bir sonucu olarak kabul ettiğimiz o acı verici gerçekliğin bir parçası aslında. Kas kaybı. Vücudumuz her geçen yıl sessiz sedasız kas dokusunu kaybetmeye başlıyor. Ve bu durum yalnızca gücümüzü değil, denge yeteneğimizi, hareketliliğimizi ve en önemlisi bağımsızlığımızı da elimizden alıyor. Düşmelerden kırıklara, hatta kronik hastalıklara kadar birçok sorunun temelinde bu yatan sessiz düşman var. Peki ya size? Kaslarınızı yeniden inşa etmenize, kaybettiğiniz gücü geri kazanmanıza ve hatta enerjinizi artırmanıza yardımcı olabilecek basit, doğal bir sır olduğunu söylesem? Çoğu kişinin bilmediği veya yanlış anladığı, belki de hiç düşünmediği bir yol. Bu videoda altmış yaşından sonra kaslarınızı nasıl koruyup yeniden inşa edebileceğinizi adım adım konuşacağız. Size sadece beslenme ve egzersiz alışkanlıklarından bahsetmekle kalmayacak, aynı zamanda sizi çok şaşırtacak, kas gelişiminizi hızlandırabilecek doğal bir takviyeden de bahsedeceğim. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Şimdi gelelim bu kritik konunun derinliklerine. Kas kaybının hayatınız üzerindeki etkisinden bahsettik. Ama gerçekten ne kadar önemli olduğunu biliyor muyuz? Vücudumuzdaki her hücre, her organ bir orkestra gibi çalışır ve bu orkestranın en güçlü üyelerinden biri kaslarımızdır. Sadece hareket etmemizi sağlamakla kalmazlar. Aynı zamanda metabolizmamızı düzenler, kan şekerimizi dengeler, kemik sağlığımızı destekler ve hatta bağışıklık sistemimizin düzgün çalışmasına yardımcı olurlar. Kaslarımızı kaybettiğimizde vücudumuzun bu kritik işlevlerini sürdürmesi zorlaşır. İşte bu yüzden kaslarımızı korumak ve güçlendirmek altmış yaşından sonra bile gençlik yıllarımızdaki kadar önemlidir. Peki bu kas kaybı süreci nasıl işliyor? Yaşlandıkça sarkopeni adı verilen doğal bir süreç başlar. Genellikle otuzlu yaşlarımızdan sonra başlayan bu süreç her on yılda bir kas kütlemizin yaklaşık yüzde üç ila sekizini kaybetmemize neden olur.
altmış yaşından sonra ise bu kayıp hızı daha da artabilir. Bunun birçok nedeni var. Azalan fiziksel aktivite, protein sentezinde azalma, hormonal değişiklikler ve hatta beslenme alışkanlıklarımızdaki eksiklikler. Ancak bu bir kader değil. Bilinçli adımlar atarak bu süreci yavaşlatmak, hatta tersine çevirmek mümkün. Kas inşa etme yolculuğumuzun ilk ve belki de en temel adımı, beslenmemizdeki en önemli yapı taşlarından biri olan proteine odaklanmaktır. Vücudumuzun kasları onarması ve yeni kas dokusu oluşturması için yeterli proteine ihtiyacı vardır. Çoğu kişi gençken yediği kadar proteinin yeterli olduğunu düşünür ama gerçek şu ki, yaşlandıkça vücudumuz proteini gençliğindeki gibi etkili bir şekilde kullanamaz. Bu yüzden altmış yaşından sonra protein alımımızı biraz artırmamız gerekebilir. Peki ne kadar? Genellikle uzmanlar her öğünde yaklaşık avuç içi büyüklüğünde kaliteli protein alımını önerir. Bu, kahvaltıda iki yumurta, öğlen bir kase yoğurt veya bir avuç içi büyüklüğünde pişmiş tavuk, akşam yemeğinde ise balık veya baklagiller olabilir. Protein kaynakları sadece et ve tavukla sınırlı değil. Hatta Türk mutfağında çok sayıda harika bitkisel ve hayvansal protein kaynağı mevcut. Sabah kahvaltısında yediğimiz beyaz peynir, lor peyniri, yoğurt ve yumurta harika protein kaynaklarıdır. Özellikle yumurta, biyolojik değeri çok yüksek bir protein kaynağıdır ve kas onarımı için gerekli tüm amino asitleri içerir. Öğle ve akşam yemeklerinde taze balıklar, ızgara tavuk göğsü veya hindi gibi yağsız etler iyi seçeneklerdir. Eğer kırmızı et seviyorsanız, haftada bir veya iki kez az yağlı kırmızı et de tüketebilirsiniz. Bitkisel proteinlere gelirsek, mercimek, nohut, kuru fasulye gibi baklagiller hem protein hem de lif açısından zengindir. Örneğin bir kase mercimek çorbası veya nohutlu bir yemek günlük protein ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilir. Yoğurt ve kefir gibi fermente süt ürünleri de sadece protein değil, bağırsak sağlığı için faydalı probiyotikler de içerir. Hatta bir ara, öğün olarak bir kase yoğurt üzerine biraz ceviz veya badem ekleyerek hem protein hem de sağlıklı yağ alımınızı destekleyebilirsiniz. Önemli olan proteini tek bir öğüne sıkıştırmak yerine gün içine yaymaktır. Bu, vücudunuzun kas onarımı için sürekli bir amino asit akışına sahip olmasını sağlar. Peki sadece protein yeterli mi? Elbette hayır.
Kaslarımızı güçlendirmenin bir diğer vazgeçilmez yolu onları kullanmaktır. Kullan ya da kaybet sözünü duymuşsunuzdur. Bu kaslarımız için geçerli bir kuraldır. Düzenli olarak kaslarımızı zorlamadığımızda vücut onları gereksiz olarak algılar ve küçültmeye başlar. Bu yüzden yaşınız kaç olursa olsun kaslarınızı çalıştıracak basit güçlendirme egzersizleri yapmak hayati önem taşır. Ancak burada ağır ağırlıklar kaldırmaktan bahsetmiyorum. Özellikle başlangıç seviyesinde kendi vücut ağırlığınızı kullanarak yapabileceğiniz güvenli ve etkili hareketlerden bahsediyorum. Örneğin sandalyeden kalkıp oturma hareketi. Bu, bacak ve kalça kaslarınızı güçlendirmek için harika bir yoldur ve günlük hayatta oturduğunuz yerden kalkma eylemini çok daha kolay hale getirir. Günde on on beş tekrarla başlayıp zamanla tekrarları arttırabilirsiniz. Duvara karşı şınav. Üst vücut ve kol kaslarınızı güçlendirmek için idealdir. Duvara yaslanıp kollarınızı uzatın. Sonra dirseklerinizi bükerek göğsünüzü duvara yaklaştırın ve tekrar itin. Bu da güvenli ve etkili bir harekettir. Evde bulabileceğiniz su şişeleri veya küçük ağırlıklarla kol kaldırma veya yana açma hareketleri de omuz ve kol kaslarınızı güçlendirebilir. Unutmayın, önemli olan sürekli ve düzenli olmaktır. Her gün kısa bir süre ayırarak veya haftada iki üç gün düzenli egzersiz yaparak bile kaslarınızda inanılmaz farklar yaratabilirsiniz. Bir egzersiz programına başlamadan önce doktorunuza danışmanız her zaman iyi bir fikirdir. Özellikle kronik bir rahatsızlığınız varsa. Ama küçük adımlarla başlamak ve vücudunuzu dinlemek en önemlisidir. Kaslarınızı çalıştırdıkça sadece gücünüz artmakla kalmayacak, aynı zamanda denge yeteneğiniz gelişecek, düşme riskiniz azalacak ve günlük işlerinizi yaparken çok daha bağımsız hissedeceksiniz. Şimdi protein alımımızı ve basit güçlendirme egzersizlerini konuştuk. Gelin kas gelişimimizi bir sonraki seviyeye taşıyacak o şaşırtıcı doğal takviyeye ve diğer önemli alışkanlıklara geçelim. Evet, kas inşa etme yolculuğumuzda şimdiye kadar proteinin ve basit güçlendirme egzersizlerinin önemini vurguladık. Ama şimdi sizi şaşırtacak, kas gelişiminizi hızlandırabilecek ve özellikle altmış yaşından sonra etkisini daha da gösterebilecek o doğal takviyeden bahsetme zamanı geldi. Kreatin. Evet, doğru duydunuz. Kreatin. Çoğu insan kreatini genç sporcuların veya vücut geliştiricilerin kullandığı bir takviye olarak düşünür. Ancak bilimsel araştırmalar kreatinin özellikle yaşlı yetişkinler için ne kadar faydalı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Peki kreatin nedir ve altmış yaşından sonra kaslarımız için neden bu kadar önemlidir?
Kreatin, kas hücrelerimizde doğal olarak bulunan bir maddedir. Vücudumuz enerji üretimi için kullandığı A T P'yi, adenozin trifosfat, yenilemeye yardımcı olur. Özellikle kısa süreli yoğun egzersizler sırasında kaslarımıza hızlı enerji sağlamada kritik bir rol oynar. Yani bir sandalyeden kalkarken veya bir merdiven basamağını çıkarken ihtiyaç duyduğumuz ani gücü bize veren odur. Yaşlandıkça kaslarımızdaki doğal kreatin depoları azalır. Bu da kas gücümüzün ve performansımızın düşmesine katkıda bulunur. Kreatin takviyesi almak, bu depoları yenilemenin ve kaslarımızın daha verimli çalışmasını sağlamanın doğal yoludur. Birçok kişi kreatin hakkında yanlış bilgilere sahip olabilir. Örneğin bazıları onun bir tür steroid olduğunu düşünebilir veya böbreklere zarar verebileceğinden endişelenebilir. Ancak bunlar doğru değildir. Kreatin steroid değildir ve doğru dozlarda kullanıldığında böbrekler için güvenli olduğu kanıtlanmıştır. Yapılan yüzlerce bilimsel araştırma, kreatin monohidratın en çok araştırılan formu, güvenli ve etkili olduğunu göstermektedir. altmış yaşından sonra kreatin kullanmanın faydaları şunlardır. Birincisi, kas gücünü ve gücü arttırır. Bu, sadece egzersiz performansınızı değil, günlük yaşam aktivitelerinizi de iyileştirir. Örneğin, market poşetlerini taşımak veya ağır bir şeyi kaldırmak daha kolay hale gelir. İkincisi, kas kütlesi kazanımını destekler. Özellikle düzenli güçlendirme egzersizleriyle birlikte kullanıldığında, kreatin kas protein sentezini arttırarak kas büyümesini teşvik eder. Yani protein ve egzersizle birlikte kreatin, kas kaybıyla mücadelede size güçlü bir müttefik olur. Z üçüncüsü, kemik yoğunluğunu destekleyebilir. Bazı araştırmalar kreatinin kemik sağlığı üzerinde olumlu etkileri olabileceğini göstermektedir ki bu da yaşlı yetişkinler için düşme ve kırık riskini azaltma açısından çok önemlidir. Dördüncüsü, bilişsel faydaları bile olabilir. Kreatin, beynin enerji metabolizmasında da rol oynar ve bazı çalışmalar özellikle uyku eksikliği veya stres altındayken bilişsel fonksiyonları ve hafızayı destekleyebileceğini göstermektedir. Peki, kreatini nasıl kullanmalısınız? En yaygın ve etkili form kreatin monohidrattır. Genellikle günlük üç beş gramlık bir doz önerilir. Birçok kişi kreatini su veya meyve suyuyla karıştırarak sabahları veya egzersiz öncesi sonrası tüketmeyi tercih eder. Önemli olan tutarlı olmaktır. Her gün aynı saatte almak zorunda değilsiniz ancak her gün almanız önemlidir. Kreatin kaslarınızda birikir ve düzenli kullanımda etkisini gösterir. Kreatine başlamadan önce her zaman doktorunuza danışmanız önemlidir. Özellikle böbrek rahatsızlığı veya başka kronik bir sağlık sorununuz varsa. Ancak genel olarak altmış yaşından sonra kas gücünü ve yaşam kalitesini artırmak isteyenler için kreatin dikkate alınması gereken doğal ve güçlü bir takviyedir. Kaslarımızı güçlendirmenin bir diğer kritik unsuruysa genellikle göz ardı edilen bir alışkanlıktır: yeterli uyku.
Kaslarınızın büyümesi ve onarılması egzersiz yaparken veya yemek yerken değil, dinlenirken gerçekleşir. Özellikle geceleri uyurken vücudumuz büyüme hormonu gibi kas onarımı için hayati önem taşıyan hormonları salgılar. Yetersiz uyku bu hormonların üretimini azaltır ve kas yıkımını hızlandıran kortizol seviyelerini artırabilir. Yani spor salonunda ne kadar ter dökerseniz dökün veya ne kadar protein alırsanız alın, yeterince uyumadığınız sürece kaslarınız tam potansiyeline ulaşamayacaktır. Günde yedi dokuz saat kaliteli uyku hedeflemek, kas gelişiminizi desteklemekle kalmaz, aynı zamanda genel enerji seviyenizi, ruh halinizi ve bilişsel fonksiyonlarınızı da iyileştirir. Uyku düzeninizi iyileştirmek için yatmadan önce ekranlardan uzak durmak, yatak odanızı serin ve karanlık tutmak, düzenli bir uyku saatine sahip olmak gibi basit adımlar atabilirsiniz. Ve geldik bir diğer temel ama sıklıkla unutulan noktaya. Yeterli su içmek. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımız da istisna değildir. Kas hücreleri yaklaşık yüzde yetmiş beş su içerir. Yeterince su içmediğinizde kaslarınız düzgün bir şekilde çalışamaz, yorulur ve onarım süreçleri yavaşlar. Dehidrasyon kas kramplarına, güçsüzlüğe ve yorgunluğa yol açabilir. Ayrıca su, besin maddelerinin kaslara taşınmasında ve atık ürünlerin vücuttan atılmasında da kritik rol oynar. Günde en az sekiz on bardak su içmek, kas sağlığınız için yapabileceğiniz en basit ve en etkili şeylerden biridir. Su içmeyi unutanlar için yanınızda küçük bir su şişesi taşımak veya hatırlatıcılar kurmak iyi bir yöntem olabilir. Çay ve kahve gibi içecekler suyun yerini tutmaz. Hatta diüretik etkileri nedeniyle su kaybına neden olabilirler. Bu yüzden saf suya odaklanmak önemlidir. Şimdiye kadar protein alımını, basit güçlendirme egzersizlerini, kreatin takviyesini, yeterli uykuyu ve su içmenin önemini konuştuk. Ancak kas sağlığınızı ve genel iyiliğinizi desteklemek için daha bütünsel bir bakış açısına ihtiyacımız var. Kaslar sadece proteinle beslenmez. Aynı zamanda vitaminlere, minerallere ve diğer mikrobesinlere de ihtiyaç duyarlar. İşte bu noktada dengeli bir beslenme düzeni devreye giriyor. Protein alımının yanı sıra tabağınızı rengarenk sebzeler ve meyvelerle doldurmak çok önemlidir. Bu besinler kas onarımı ve büyümesi için gerekli antioksidanları, vitaminleri ve mineralleri sağlar. Örneğin C vitamini kaslardaki kolajen sentezi için önemlidir. Magnezyum kas fonksiyonu ve sinir iletimi için gereklidir. D vitamini ise hem kemik hem de kas sağlığı için kritik bir rol oynar.
Türk mutfağı mevsiminde taze sebze ve meyveler açısından oldukça zengindir. Ispanak, brokoli, lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler, domates, salatalık, biber gibi yaz sebzeleri ve elma, armut, portakal gibi meyveler sofralarımızdan eksik edilmemelidir. Bol zeytinyağlı taze salatalar, sebze yemekleri hem lezzetli hem de besleyicidir. Sağlıklı yağlar da kas sağlığı için vazgeçilmezdir. Özellikle omega üç yağ asitleri kaslardaki iltihabı azaltmaya yardımcı olur ve kas onarımını destekler. Somon, uskumru gibi yağlı balıklar, ceviz, badem gibi kuru yemişler ve zeytinyağı, avokado gibi sağlıklı yağ kaynakları diyetinizde mutlaka yer almalıdır. Özellikle ülkemizde bolca bulunan zeytinyağı, yemeklerimize lezzet katmasının yanı sıra kalp sağlığından kas sağlığına kadar birçok faydası olan harika bir kaynaktır. Ara öğünlerde bir avuç çiğ kuru yemiş tüketmek hem sağlıklı yağ hem de ek protein ve lif alımınızı destekler. Ve son olarak modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası olan bir konuya değinelim. Stres yönetimi. Kronik stres, vücudumuzda kortizol adı verilen bir hormonun sürekli yüksek seviyelerde salgılanmasına neden olur. Kortizol, maalesef kas dokusunun yıkımını tetikleyebilir ve yeni kas yapımını engelleyebilir. Bu yüzden kaslarınızı korumak ve güçlendirmek istiyorsanız, stresi yönetmeyi öğrenmek de en az egzersiz ve beslenme kadar önemlidir. Stresi azaltmak için basit ama etkili yollar bulabilirsiniz. Örneğin, her gün on beş yirmi dakika açık havada, parkta veya bahçede yürüyüş yapmak, doğanın sakinleştirici gücünden faydalanmak harikadır. Nefes egzersizleri veya basit meditasyon teknikleri zihninizi sakinleştirmeye yardımcı olabilir. Sevdiğiniz bir hobiyle uğraşmak, kitap okumak, müzik dinlemek veya sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek de stresi azaltmanın yollarıdır. Unutmayın, mutlu ve dingin bir zihin, sağlıklı ve güçlü bir vücudun anahtarıdır. Özetle kaslarımızı altmış yaşından sonra bile güçlendirmek ve korumak mümkün ve bu hayat kalitemizi inanılmaz derecede artırabilir. Bugün konuştuğumuz bu adımlar sadece kaslarınızı değil, genel sağlığınızı ve yaşam enerjinizi de dönüştürecek güce sahip. Yeterli protein almak, basit güçlendirme egzersizlerini hayatınıza dahil etmek, kreatin gibi doğal ve bilimsel olarak desteklenmiş bir takviyeyi doktorunuza danışarak kullanmak, yeterli ve kaliteli uyku almak, bol su içmek, dengeli ve çeşitli beslenmek ve stresi yönetmek. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır ve hepsi sizin için çalışır. Unutmayın, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bugün duyduğunuz her şeyi bir anda uygulamak zorunda değilsiniz. Belki haftada iki gün sandalyeden kalkıp oturma egzersiziyle başlarsınız. Veya her öğününüze daha fazla protein eklemeye çalışırsınız. Belki de bir hafta boyunca her gün bir bardak daha fazla su içmeye odaklanırsınız. Önemli olan tutarlı olmaktır. Küçük değişiklikler bile zamanla sağlığınızda ve mutluluğunuzda büyük farklar yaratabilir.
Kendinize karşı sabırlı olun ve vücudunuzun verdiği sinyalleri dinleyin. Her geçen gün daha güçlü, daha enerjik ve daha bağımsız hissedeceksiniz. Sizin bu konuda deneyimleriniz var mı? Hangi alışkanlık size en çok yardımcı oldu? Belki de sizin de kendi keşfettiğiniz ve işe yaradığını gördüğünüz farklı bir yöntem vardır. Yorumlarda bizimle paylaşın. Deneyimleriniz başkalarına da ilham verebilir. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda sizin gibi değerli izleyicilerimiz için sağlık, yaşam kalitesi ve bağımsızlık üzerine daha birçok video bulacaksınız. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Kendinize iyi bakın.